Herkese merhaba. Bugün sizi daha önce hiç görmediğiniz bir yere götüreceğim. Sıkıcı bir biyoloji dersinden bahsetmiyorum, hayır. Şimdiye kadar kurulmuş en inanılmaz, en karmaşık fabrikanın, yani hücrenin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bir düşünün, canlı bir şey üretebilen bir fabrika. Kulağa bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi geliyor, değil mi? Ama aslında değil. Bu fabrikalar gerçek. Hatta o kadar gerçek ki tam şu anda her birimizin içinde trilyonlarcası durmaksızın çalışıyor. Bu yolculuk boyunca aklımızda tutmamız gereken ana fikir bu olacak. Hücreyi kendi kendine yeten, farklı departmanları olan ve hepsi de mükemmel bir uyum içinde çalışan inanılmaz karmaşık bir fabrika olarak düşüneceğiz. Yani aynı bir araba fabrikası gibi düşünün. Orada nasıl ki bir ekip motoru yapıyor, başka bir ekip kaportayı takıyorsa, hücrede de yaşamı inşa etmek için tam olarak böyle bir iş bölümü ve müthiş bir organizasyon var. Herkesin görevi belli. Evet, fabrika turumuza başlıyoruz. İlk durağımız her şeyin başladığı yer, yönetim katı ve fabrikanın ana üretim hattı. Bakalım ürünler nasıl ortaya çıkıyor? Şimdi işleyen herhangi bir fabrikanın olmazsa olmazı nedir? Tabii ki her şeyi yöneten bir patron ve tüm üretim sürecini belirleyen bir ana plan. Peki bizim minik fabrikamızda bu kontrol merkezi neresi? İşte tam burası, çekirdek, hücrenin CEO'sunun ofisi. Bütün ana planlar, yani genetik kodumuz olan DNA, burada güvenle saklanır. Büyüme, bölünme, üretim gibi bütün önemli kararlar, bütün emirler bu ofisten çıkar. Emirler verildi, planlar onaylandı. O zaman yönetim katından ayrılıp fabrikanın gürültülü ama bir o kadar da hareketli üretim katına inme zamanı. Hadi bakalım. İşte meşhur üretim hattımız. Bakın nasıl sistemli çalışıyor. Her şey birinci adımda ribozomların CEO'dan gelen planları, yani genetik talimatları okumasıyla başlıyor. Onlar montaj işçileri. İkinci adımda bu ham ürünler endoplazmik retikuluma, yani ER'ye geliyor. Burası ürünlerin şekil aldığı, son rötuşların yapıldığı ana atölye. Üçüncü adımda Golgi aygıtı devreye giriyor. Burası tam bir lojistik merkezi. Ürünleri ayırıyor, etiketliyor ve kargoya hazırlıyor. Ve son olarak dördüncü adım. Vezikül dediğimiz minik kargo kamyonlarına yüklenen ürünler ihtiyaç duyulan yere doğru yola çıkıyor. Tam bir mühendislik harikası. Üretim hattını gördük ama tabii ki bir fabrikayı ayakta tutan tek şey üretim değildir. Şimdi fabrikanın sorunsuz çalışmasını sağlayan enerji, temizlik ve depolama gibi kritik hizmetlere göz atacağız. Düşünsenize, bu kadar karmaşık bir operasyon bir saniye bile durmuyor. Haliyle bunun için de muazzam bir enerji gerekiyor. Peki bu devasa fabrika elektriğini nereden alıyor? Cevap burada. Mitokondri, fabrikanın yorulmak bilmez enerji santralleri. Bu santraller fabrikanın çalışması için gereken enerjiyi, yani ATP'yi üretir. ATP olmadan bu fabrikanın bütün ışıkları söner, tüm makineler dururdu. Bu kadar hayati bir rolü var. Tabii her fabrikada olduğu gibi üretim demek biraz da atık demek. Eskiyen parçalar, arta kalan malzemeler, fabrikamızın temiz ve verimli kalması için bu atık meselesi nasıl çözülüyor?
İşte sahneye temizlik ve geri dönüşüm ekibi çıkıyor. Lizozomlar, bu minik kesecikler içlerindeki güçlü kimyasallarla eskiyen parçaları anında parçalıyor, atıkları temizliyor. Hatta fabrikaya sızmaya çalışan bakteri gibi işgalcileri bile sindirerek ortadan kaldırıyor. Tam bir koruma kalkanı. Şimdiye kadar gezdiğimiz bu son teknoloji fabrika harika değil mi? Ama hikayede küçük bir sürpriz var. Aslında bütün fabrikalar, yani bütün hücreler bu kadar karmaşık bir tasarıma sahip değil. Aynen öyle. Bazıları devasa sanayi kompleksleri gibiyken bazıları da daha basit, daha mütevazı ama bir o kadar da verimli çalışan küçük atölyelere benziyor. Gelin bu iki farklı modele daha yakından bakalım. Fark çok net değil mi? Soldaki prokaryot hücre tam bir açık ofis atölyesi. CEO'nun özel bir ofisi yok. Yani çekirdek yok. Planlar, yani DNA ortalıkta bir bölgede duruyor. Özel departmanlar da yok. Ama sağdaki ökaryot hücre, işte o bizim gezdiğimiz gelişmiş fabrika. Planları koruyan sağlam bir CEO ofisi, yani çekirdeği var ve her biri kendi işine odaklanmış bir sürü özel departmanı bulunuyor. Bu iki fabrika modelini biraz daha detaylı karşılaştıralım. Gördüğünüz gibi gelişmiş fabrika olan ökaryotik hücreler genellikle daha büyük ve en önemlisi DNA'ları CEO'nun ofisi olan çekirdekte güvende. Basit atölye olan prokaryotlar ise daha küçük, DNA'ları nükleoid denen açık bir alanda duruyor ve özel departmanları yani zarla çevrili organelleri yok. Biz insanlar, hayvanlar, bitkiler hepimiz bu gelişmiş fabrika modelinden yani ökaryotik hücrelerden oluşuyoruz. Tamam, bütün bu mikroskobik detaylar çok ilginç ama asıl soru şu. Bütün bunlar bizim için ne anlama geliyor? Şimdi büyük resme bakma ve bu minik fabrikaların hayatımızdaki devasa rolünü anlama zamanı. Ekranda gördüğünüz şu sayıya bir bakın. 37 trilyon. Bu ne biliyor musunuz? Ortalama bir insan vücudunu oluşturan, her biri uyum içinde çalışan hücresel fabrika sayısı. Akıl almaz bir rakam. İster okyanusun dibindeki tek hücreli bir canlı olsun, isterse de insan beyninin o akıl almaz karmaşıklığı. Hayat dediğimiz her şeyin başlangıç noktası bu temel birimdir. Her şey bu minik fabrikalarda başlar ve onlarla devam eder. Evet, yanlış duymadınız. Her biriniz tam şu anda sizin için birlikte çalışan trilyonlarca inanılmaz fabrikanın bir toplamısınız. Bu, size hayal bile edemeyeceğiniz bir potansiyel veriyor. Şimdi bu bilgiyle bu potansiyeli nasıl kullanacağınız tamamen size kalmış.